Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel çiftimiz Burcu Özberk ve İlhan Şen'den en güzel ve en özel karelerini hazırladık. Onlar Aşk Mantık İntikam dizisinde başrollerde oynamış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için onların en güzel ve en romantik fotolarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.